Sesli Köşe. 20 Şubat 2021 Cumhuriyet Gazetesi Mehmet Ali Güller. Moskova'dan Ankara'ya Karadeniz ve İdlib mesajı. Soçi'de yapılan Astana toplantısından çok önemli iki sonuç çıktı. Rusya, İran ve Türkiye üçlüsü hem ABD'yi hem de İsrail'i uyardı. Astana üçlüsü ortak bildiriyle Suriye Arap Cumhuriyeti'ne ait olan petrolün yasa dışı olarak ele geçirilmesinin ve satışından elde edilen gelirlerin transferinin kabul edilemez olduğunu belirtti. Böylece Suriye petrolünü çalan ABD-PYD ortaklığı hedef alınmış oldu. Astana üçlüsü ortak bildiriyle İsrail'in Suriye topraklarına saldırmasını kınadı. Bu saldırılarının uluslararası hukuku ihlal ettiğini ve bölgedeki güvenliğe tehdit oluşturduğunu ilan etti. Öte yandan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Suriye özel temsilcisi Alexander Lavrentiev, Astana platformu toplantısından sonra Rus basınına verdiği demeçte Ankara'ya 3 önemli mesaj verdi. Lavrentiev, Türkiye'nin İdlib'i kontrolü altında tutan gruplar üzerinde yeterli nüfuza sahip olmadığını, bu durumun İdlib gerilimi azaltma bölgesindeki teröristleri muhaliflerden ayırma sürecini sekteye uğrattığını belirtti. 2. Lavrentiev, Türkiye'nin ılımlı muhalifleri İdlib'teki teröristlerle mücadele için harekete geçirmek istemediğini kaydetti. 3. Lavrentiev, Türkiye'nin M4 karayolundaki durumu normalleştirme sorumluluğunu henüz yerine getirmediğini belirtti. Moskova'nın bu mesajları İdlib'in hala Suriye konusunda önemli bir düğüm olduğuna işaret ediyor. Suriye ordusu Rus hava desteğiyle İdlib'i teröristlerden temizlemek istiyor uzun süredir. AKP iktidarı ise bölgeden çıkmak istemediği için Suriye-Rusya operasyonuna karşı çıkıyor. Teröristleri ılımlılardan ayırmak şeklindeki formülünü hayata geçirme beklentisiyle operasyonu engelliyor. Rusya ise Ankara-Moskova ilişkilerine olumsuz yansımaması için ve Ankara'yı Washington'a itmemek gerekçesiyle Şam'ın talebini rafa kaldırdı. Sorunu Astana içinde çözmeye çalışıyor. AKP iktidarının İdlib'de bulunma ısrarı neden peki? İdlib'den çekilirse Afrin'den de çekilmek zorunda kalacağını hesaplıyor çünkü. Afrin'de kalmak istemesini ise ABD'nin PYD koridorunu kesme hedefine bağlıyor. Oysa Suriye ordusunun tüm bölgeyi kontrol altına alması, bırakın kesilmesini, koridorun toptan ortadan kalkması demek zaten. Nitekim hem Moskova hem Tahran bu konuda Ankara'ya asıl adresi işaret ediyor. Lavrentiev Rus basınını bilgilendirdiği toplantıda bu konuda da önemli açıklamalar yaptı. Kürtlerin Suriye halkının ana unsuru olduğunu, bu nedenle bağımsız Kürt devleti ya da başka türden sözde devlet yapıları kurmanın söz konusu olamayacağını söyleyen Putin'in Suriye özel temsilcisi bunun kesinlikle kabul edilemez olduğunu önemle vurguladı.
Lavrentiev bunun yerine Kürtleri Şam'da verimli diyalog kurmaya, gerilimin azalması için karşılıklı olarak kabul edilebilir mutabakatlar yapmaya yönlendiriyoruz dedi. Benzer mesajları Tahran'da veriyor. Son olarak İran Dışişleri Bakan Danışmanı Ali Asker Hacı, Türkiye'nin sınırlarındaki durumla ilgili tedirginliğin giderilmesinin Suriye'nin tüm toprakları üzerindeki egemenliğe bağlı olduğunu belirtti. İranlı diplomat, Suriye ve Türkiye hükümetleri arasında ilişkilerin kurulmasından yana olduklarını vurguladı. Moskova'dan Ankara'ya dolaylı gelen eş zamanlı bir başka mesaj ise Karadeniz konusundaydı. Rusya, Karadeniz'de yapılan Türk-Amerikan ortak tatbikatına tepki gösterdi. Tatbikatın Rusya karşıtı olduğu herkes için açık diyen Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, tatbikatın sınırlarının hemen yanı başında yapıldığını, bunun da barış ve istikrarı tehdit ettiğini savundu. Sonuç olarak Karadeniz'de Türk-Amerikan ortak askeri tatbikatından Suriye konulu Astana toplantısına, Blinken-Çavuşoğlu görüşmesinden S - 400 pazarlıklarına, Savunma Sanayi Başkanlığı'nı Patriot almak için ABD ile temasa geçmesinden, Savunma Sanayi Başkanlığı'nın Patriot almak için ABD ile temasa geçmesinden Ankara'nın F-35 programına dönmek için ABD'de bir lobi ile anlaşmasına kadar pek çok gelişme yaşanıyor. Tüm bunlar Türkiye'nin hem Amerika Birleşik Devletleri ile hem de Rusya ile ilişkilerinin seyrini etkileyecek gelişmeler. Böylesi karışık sorunları herkesi idare etmeye çalışarak değil, tehdidin nereden geldiğini saptayıp bütünlüklü bir strateji oluşturarak çözebilirsiniz. Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.